Bugün Yapboz videomuzun 8. bölümündeyiz. 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Mahir, yine her zamanki gibi.
Ben de Özcan.
Ve yapmaya başlayacağız ve bugün büyük bir yol kat edeceğiz. Biliyoruz bu video biraz uzun sürdü. Çünkü yapması da uzun. Müsait oldukça, fırsat buldukça yaptığımız bir şeyler bunlar bizim. Şimdi başlıyoruz. Evet, ilk parçamızı bulduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yine. Ortalarını topladık, daha rahat, daha rahat hareket edebilmek için kenarları yapmaya karar verdik. Böylelikle başlıyoruz. Şimdi şu baştan bulmuştuk. Şu kamerada gösterelim dedik. Bu buranın. Burayı da düz bir şekilde bulduk. Ve kenarları bulup kenarları birleştirip yapbozumuzun kenarlarını da tamamlamış olacağız bugün inşallah. Evet, yavaş yavaş sona geliyoruz. Bunu buraya deniyoruz. Buraya deniyoruz. Sonra buradaki parçaya deniyoruz. Yok. Bunu şöyle çevirelim. Gözüksün oradan. Bu değil. Buranın mı? Buranın mı? Değil. Hiçbir yeri. Sonra şunu şöyle deniyoruz. Olmadı. Sonra bunu da buraya deniyoruz. Olmadı. Bir tane burana kadar devam. Bu da buranın mı değil. Buranın mı? Hiçbir yerin değil. Şuraya deneyelim. Olmadıysa buraya da deniyoruz. Yok. Bu böyle bir parça. Buraya deniyoruz. Buraya deniyoruz. Bu buranın mı acaba? Değil. Bir tane parça bulsak videoda yeter. Buranın değil.
Ve bir parça daha bulduk. Böyle oldu. Şimdi tekrar baktıklarımızı tekrar başa alıyoruz. Bu videomuzun sonuna geldik. Bugün sadece kenarları bulduk. Ve bizi izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Var mı Özcan diyeceğim bir şey?
Yok, bugün çok güzel geçti, eğlenceli geçti. Biraz çok zorlandık ama güzeldi.
Son halini gösteriyoruz kenarlarını yaptığımız ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Ve bu yapboz videosu devam edecek çünkü henüz bitiremedik. Şimdilik hoşça kalın. Evet, bugünkü yaptığımız bu. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugün ilerleme kat edebildik. Yapboz odamız. Burası yapboz odamız.